Merhaba Gol Var mı takipçileri. Pazar günü oynanacak Beşiktaş Galatasaray derbisi öncesinde halkın nabzını tutmak için Beşiktaş'tayız. Pazar günü Beşiktaş bu statta Galatasaray'ı ağırlayacak. Sizin bir skor tahmininiz var mı?
Beşiktaş iki, Galatasaray bir.
Peki gol beklediğiniz isimler var mı?
O konuda tahmin yürütemeyeceğim ama Galatasaray'ın yenileceğinden biraz emin gibiyim hissiyat olarak.
üç bir Beşiktaş.
Gol beklediğin isimler var mı?
Aboubakar iki tane.
üç iki Beşiktaş, iki tane Aboubakar, bir tane Redmond diyorum.
Abi üç bir Beşiktaş, Tosun Paşa boş geçmez abi bu maçı.
Bence iki bir Beşiktaş, Aboubakar'la tek Cenk Tosun golü var.
iki iki biter berabere, Redmond ve Aboubakar atar.
Abi bence bir bir Icardi ve Aboubakar beraber.
Bence iki sıfır Galatasaray kazanır, Icardi atar.
Abi bence bir sıfır Galatasaray alır, bir tane de Icardi atar.
Beşiktaş Galatasaray maçı ile ilgili skor tahmininizi alabilir miyiz?
üç bir.
üç bir Beşiktaş.
üç bir Beşiktaş.
Peki gol beklediğiniz isimler var mı?
Redmond. Redmond, Aboubakar.
Skor tahminim bir bir bence.
Goller kimden gelir?
Goller kimden gelir? Goller e, ben Cenk Tosun'dan bekliyorum. Beşiktaş'tan Cenk Tosun'dan bekliyorum. E, Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu'ndan bekliyorum.
Fenerbahçe eğer yenseydi İstanbulspor'u Beşiktaş'ın pek bir ikincilikte iddiası olmayabilirdi veya zor olabilir. Bir bir berabere biter diye düşünüyorum.
Gol beklediğiniz isimler var mı?
Vallahi Aboubakar. Ghezzal formsuz.
Ben de beraberlik düşünüyorum. Çünkü geçen Fener maçında gördük. on kişi bir sıfır öndeydi Fenerbahçe ama maçı çevirdi ilginç bir şekilde.
Peki gol beklediğiniz isimler var mı?
Çok güzel bir gol atmıştı Fener maçında da. Bilekleri çok sağlam.
Redmond.
Redmond. Aynen. O adamdan gol bekliyorum Galatasaray maçında. Aynen.
Beşiktaş Galatasaray derbisi için şimdi de Taksim'deyiz. Biliyorsunuz Beşiktaş Galatasaray maçı oynanacak pazar günü Vodafone Park'ta. Bu maçla ilgili skor tahmininiz var mı?
Gönülden istediğim şey berabere kalmaları veya Galatasaray'ın yenilmesi. Çünkü ben bir Fenerbahçe taraftarıyım. Beşiktaş alacak gibi geliyor.
Gol beklediğiniz isimler var mı?
Kesinlikle Cenk Tosun olabilir. İki gol Beşiktaş atar diye düşünüyorum. Galatasaray'da bir gol atabilir.
Teşekkür ederim.
Öncelikle Fenerbahçeli olarak ben de Beşiktaş'ın kazanması için Kur'an ayet ne varsa okuyacağım. Ama artık Fenerbahçe'den de bıktım. İlimiz kemiğimi sömürdü. Artık kanser oldum. Her maçta ben ağlamak istemiyorum. Lütfen artık şampiyon olalım. Görüşürüz.
Peki teşekkür ederiz. Beşiktaş Galatasaray maçı ile ilgili skor tahmini istiyoruz sizden.
Skor tahminini ben hemen söylüyorum. İlk golü Mertens uzaktan e, atar. E, ikinci golde Icardi penaltı atar. Üçüncü golde bir tane de Beşiktaş'a penaltı bonusu iki bir oldu. Aboubakar böyle yanlışlıkla bir yerden vuracak yani büyük ihtimalle. E, üç biri de Icardi yine atacak. Sonra söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Gene aynı maç bir bir falan beraber bitti.
Peki gol beklediğin isimler var mı?
Ben Kerem'den bugün gol olacağını düşünüyorum. Bir de Mertens diyeyim abi.
Teşekkür ederim.
Beşiktaş iki bir diyorum. Cenk Tosun ve kim atabilir? Redmond Galatasaray'ın golünde Kerem Aktürkoğlu.
Taraftarların derbi tahminleri bu yöndeydi. Videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki sokak röportajı serimizde görüşmek üzere.